Bu tansiyon konuşularak, diyalog kurularak, samimi yaklaşımlarla ve kalbi temiz insanların çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Ama şu an bizim karşımızda ne samimiyet var, ne iyi niyet var, ne kalbi temiz insanlar var. Er ya da geç bu çözülür. Ama bizim korkumuz insanlar uyanana kadar feci bir olayın olması. Oluyordu Trabzon'da. Az kaldı. Ne olsaydı o bayraklardan benim futbolcumun arkasından saplasaydı. Ne olacak? Ne konuşacaktık bugün? Fenerbahçe futbola ceza mı almalı diye konuşacak. Ne konuşacaktık? Emniyet müdürü görevde olacak mıydı? Vali görevde olacak mıydı? Ve bizim olağanüstü kongrede yaptığımız çağrıyı tekrar ediyorum. Geçen sefer ne şikesi memleket elden gidiyor dedi. Önceki başkanımız Sayın Aziz Yıldırım. Kimse ciddiye almadı. Ne oldu sonra? Ve biz hala söylüyoruz. Futbol üzerinden bir şebeke Fenerbahçe'yi de hedef alarak, bak dikkat edin. Ben Trabzon'a hiçbir şey söylemiyorum. Evet, ev sahibi takım da sorumlu. Ve biz ev sahibi takımlar Avrupa muadillerimizden daha fazla sorumluluk taşıyoruz güvenliği sağlamak için. Ama devlet orada güvenliği sağlayamıyorsa bir kulüp başkanı ne yapsın? İki tarafta çok dikkat ediyor söylemlerine. Çünkü niye? Bizi kafa kafaya getirmek isteyen bir şey var ortada. Nasıl polis olmaz statta ya? Bunu açıklayacak bize. Devlet bize açıklamak zorunda Fenerbahçe Spor Kulübü'ne.